Herkese hayırlı akşamlar. Şu an kokarca var mı yok mu? Akşam gözlemindeyiz. Burası evin yakınındaki bahçe. Bu bahçede yoğunluk çok fazlaydı. Şu an için popülasyonu azalttık diyebilirim. Bir tane denk geldim şu an. O da en uçtaki kısımlardaydı. Oralara sanırım sırt pompasıyla attım. Çünkü arada sebzelerimiz var. Ondan ötürü öyle bir ilaç ulaşmama, zehir ulaşmama durumu vardır. Şimdi bu bahçemde benim fındık güzel. Lakin çuvala girmeden belli olmaz. Ne kadar boş atacağı bilemiyoruz. Bilebiliriz aslında da. Şu an daha erken bunu söylemek için. Burada çok güzel yaprak yapısı var. Ve erkek püs oluşumu var. Yaprakların altının böyle olduğuna sebebi ise termokontrol ürünü kullandığımız için kaplama yapıyor. Bu bahçede bu şekilde yaprak, bu şekilde tane her sene olmuyor. Geçen sene yoktu. Bu yıl çok güzel yaprak ve sürgün yapısı var. Kullandığımız ürünlerden olabilir. Hava şartlarından olabilir. Ama bu yıl soğuk ve don olayı gerçekleşti. O sebeple zararımız çok fazla yok. Bizi çok etkilemedi diyebiliriz. Şimdi şuradan itibaren sürgünümüz var. Bir de benim dallarım sık olduğu halde böyle. Yapraklar